Dünya. Bildiğimiz kadarıyla evrendeki ve derin uzaydaki yaşama tek elverişli gezegen. Acaba evrende başka dev dünyalar ve buralarda yaşam var mı? Şu an kanıtlanmış değil. Peki hiç bunu düşündük mü? Dünyamızı bu kadar özel kılan ne? Sanırım bunu iyi düşünmemiz gerekiyor. Ve bunun için dünyamızın ilk oluşumuna gitmemiz gerekiyor. Tabii bunun için beş milyar yıl öncesine gitmek gerekecek. Sizce bunu başarabilir miyiz? Dünyamızın oluşumunu tam olarak anlayabilmemiz için dünyadaki ilk insanın ayak seslerine gitmemiz lazım. Ya da ismini bile bilmediğimiz dev varlıkların ölüm dolu, korkunç çığlıklarına, belki de milyonlarca yıl önceki ilk canlının gözlerindeki bakışa veya çekirdeği binlerce derece sıcaklıklara ulaşmasına rağmen kabuğu metrelerce buzulla yığılı bir gezegenin geçmişine gitmek gerekiyor. Güneş sisteminin ilk olarak Emanuel Swedenborg tarafından bin yedi yüz otuz dört yılında öne sürülen, daha sonra Immanuel Kant tarafından bin yedi yüz elli beş yılında genişletilen bulutsu varsayıma uygun olarak oluştuğuna inanılmaktadır. Bu teoriye göre Güneş sistemi dört virgül altı milyar yıl önce dev bir moleküler bulutun çökmesi sonucu oluşmuştur. Bu ilk bulutun birkaç ışık yılı genişliğinde olduğu ve birkaç yıldızın doğumuna sebep olduğu sanılmaktadır. Çok eski göktaşlarının incelenmesi sonucunda ancak çok büyük patlayan yıldızların merkezinde oluşabilecek kimyasal elementlere rastlanması, Güneş'in bir yıldız kümesi içinde ve birkaç süpernova patlamasının yakınında oluştuğuna işaret eder.
Bulutsunun içindeki maddeler yoğunlaştıkça içindeki atomlar artan frekanslarla çarpışmaya başladı. Hemen hemen kütlenin tamamının toplandığı merkezin sıcaklığı, etrafındaki diske göre giderek daha da arttı. Kütle çekimi, gaz basıncı, manyetik alanlar ve dönüş, küçülen bulutsuyu etkiledikçe kabaca iki yüz astronomik birim çapında kendi etrafında dönen gezegen öncesi bir diske dönüştü. Ve merkezde sıcak ve yoğun bir ön yıldız oluştu. Güneşin evriminin bu dönemine benzeyen, genç, birleşme öncesi güneş kütlesine sahip Tori yıldızları üzerine yapılan incelemeler, sıklıkla gezegen oluşumu öncesi disklerin bu tür yıldızlarla bir arada bulunduğunu gösterir. Bu diskler birkaç yüz gök birimi genişliğe ve en sıcak oldukları noktada ancak bin Kelvin sıcaklığa ulaşırlar. Geride kalan gaz ve tozdan ibaret güneş bulutsusundan çeşitli gezegenler oluşmuştur. Bu oluşumun kaynaşma süreciyle olduğuna inanılmaktadır. Kaynaşma, gezegenlerin merkezde yer alan ön yıldız çevresinde dönen toz taneleri olarak başlamaları, yavaş yavaş bir ile on metre çapında topaklar haline gelmeleri, daha sonra çarpışarak beş kilometre çapında gezegenciklere dönüşmeleri ve sonraki birkaç milyon yıl boyunca çarpışmalara devam ederek her yıl kabaca on beş santimetre kadar büyümeleri sürecidir. Güneş sistemi, su ve metan gibi uçucu moleküllerin yoğunlaşmasına izin vermeyecek kadar çok sıcaktı. Dolayısıyla oluşan gezegencikler, gezegen öncesi diskin yalnızca yüzde sıfır virgül altı kütlesinden ibaretti. Ve genel olarak silikatlar ve metaller gibi yüksek erime noktasına sahip olan kimyasal bileşiklerden oluşmuşlardı. Bu kayasal gök cisimler sonunda yer benzeri gezegenler oluştu. Daha ötelerde Jüpiter'in kütle çekimsel etkisi, gezegen öncesi gök cisimlerinin bir araya gelmesini engelledi ve geride asteroid kuşağı kaldı.
Daha da ötede, donma hattının gerisinde, daha uçucu olan buzlu bileşiklerin katı kalabileceği yerde, Jüpiter ve Satürn gaz devi haline geldi. Uranüs ve Neptün daha az madde yakalayabildi ve çekirdeklerinin hidrojen bileşiklerinden oluşan buzdan meydana geldiğine inanıldığı için buz devi olarak bilinirler. Genç Güneş enerji üretmeye başladıktan sonra, Güneş rüzgarı gezegen öncesi diskte bulunan gaz ve tozu yıldızlar arası uzaya doğru gönderdi ve böylece gezegenlerin oluşumunu durdurdu. T Tauri yıldızları daha kararlı ve eski yıldızlara nazaran daha güçlü yıldız rüzgarlarına sahiptir. Gökbilimciler, Güneş sisteminin Güneş ana koldan uzaklaşmaya başlayıncaya kadar bugünkü haliyle kalacağını tahmin etmektedir. Güneş hidrojen yakıtını yaktıkça, geride kalan yakıtı yakalayabilmek için giderek ısınacak ve dolayısıyla da daha hızlı enerji harcamaya başlayacaktır. Sonuç olarak kabaca her yıl bir virgül bir milyar yılda bir yüzde on oranında parlaklığı artmaktadır. Dünyamızın ışığı Güneş, anlıyoruz ki her gün değişiyor. Her gün tonlarca enerji harcayarak hafiflemeye devam ediyor. Biliyoruz ki Güneş'in de bir ömrü var ve o da bir gün bir süpernova olarak yaşamına son verecek. Tahminlere göre bugünden yaklaşık altı virgül dört milyar yıl sonra Güneş'in çekirdeği o kadar sıcak olacak ki, daha az yoğun olan üst katmanlarda da hidrojen kaynaşması oluşmaya başlayacak. Bunun sonunda Güneş şu anki çapının iki yüz elli altı katı kadar genişleyecek ve bir kırmızı dev olacaktır. Sonra da oldukça artmış olan yüzey alanı nedeniyle soğumaya başlayacak ve parlaklığını yitirecektir. En sonunda Güneş'in dış katmanları ayrılacak ve geride olağanüstü derecede yoğun bir gök cismi olan beyaz cüce kalacaktır.
Bu beyaz cüce, Güneş'in ilk kütlesinin yarısına sahip olacak. Ancak büyüklüğü dünya kadar olacaktır. Şimdi dünyamızın ilk oluşmaya başladığı zamana gidiyoruz. Hazır mıyız? Bu gerçekten duygusal bir an. Şu an oraya gidiyoruz ama ayak basıp yürüdüğümüz, koşup eğlendiğimiz, çocuklarımızı büyüttüğümüz, kısaca dünyamızı şu an orada yok düşünün. Ne kadar vahim bir olay. Evet, şu an oradayız. Muhtemelen büyük patlamadan hemen sonrası ortalık toz duman ve kaya. Onlarca yıldız aynı anda ölmüş olabilir mi burada? Ya da dünyayı görebiliyor musunuz? Aslında orada dünya diye bir gezegen şu an için yok. Yaklaşık beş milyar yıl gerideyiz. Zamanın çok çok ötesindeyiz. Heyecanlandınız mı desem, sanırım şu an heyecan diye bir kavram da yok burada. Birbirlerine çarpan meteorların oluşturduğu sadece yanık acı bir koku. Öyle soğuk ki insanın içi ürperiyor. Şu an sanırım yaşam imkansız görünüyor. Zaten yaşayabileceğimiz bir gezegen de şu an için yok. Her tarafta devasa asteroidler, mükemmel bir toz bulutu var. Bir çöl fırtınasını hayal edebilirsiniz. Meteor yağmuru öyle fazla ki sanki hepsi bir tarafa koşturuyor. Adeta bir şey oluşturmak için arılar gibi çalışıyorlar. Bu gizemli yerde niçin uğraşıyor olabilirler? Düşünün, cehennem gibi. Buna izin veren mutlaka bir güç var. Etrafta kimliği belirsizce dolaşan onlarca gezegen. İsimleri ne bilmiyoruz. Öyle yabancılar ki. Jüpiter mi ya da Mars, Uranüs bilemiyoruz.
Ve şu karşıda adeta bize yaşamı anımsatan güneş değil mi? Öyle garip ve vahşice bize bakıyor. Milyonlarca meteorun ve toz bulutunun içinde kalmış. Ama yine de bize gülümseyen bir yüz. Gördük derin uzayın bu karanlık vadilerinde. Adeta boğuyorlar güneşimizi. Meteor yağmuru öyle güçlü ki, yaşadığımız gezegenin milyonlarca parça taş, kaya ve tozdan oluşması ne kadar ilginç. Sanırım tozlar ve kayalar birleşmeye başlıyor. Bir şey için çalışıyorlar. O kadar gizemliler ki. Hepsi tam bir alev topu. Binlerce derece sıcaklık var burada şu an. Taş, kaya ve tozlar birleşmeye devam ediyor. Bir şeyler oluşmaya başlıyor sanırım. Her taraf ne olduğu belirsiz, ölümcül zehirli gazlarla dolu. Ortalıkta öyle sıcak bir su buharı var ki, binlerce derece sıcaklıkta ve ölümcül gücüyle ortalığa yayılmış durumda. Yeni oluşmaya başlayan gezegenin her tarafında devasa volkanlar patlıyor. Ortam karbondioksit ve nidrojen dolu. Evet, bir şeyler oluşmaya başlıyor sanki. Çekirdeği binlerce derece sıcaklıkta olan bir gezegen ve dünya şekillenmeye başlıyor. Ama yaşam ne mümkün? Gezegen o kadar hızlı dönüyor ki bir gün sadece ve sadece altı saat. İnanılır gibi değil. Bütün gezegen devasa patlamalarla tam bir alev topuna benziyor. Buna kaynayan bir kayayı örnek verebiliriz. Taş ve kayaların birleşirken oluşturduğu boşluklar volkanlarla doluyor. Her delikten ateş fışkırıyor diyebiliriz. Veya kaynayan sıcak suyu örnek verebiliriz. Ortamda binlerce derece sıcaklık kol geziyor. Dedik ya, ortalık toz duman ve bir sürü kimliği belirsiz gezegen diye. İşte onlardan biri bize doğru yaklaşıyor. Daha bir bebek olarak gördüğümüz dünyamıza çarpmamalı. Çarparsa her şey alt üst olabilir.
Dev bir gezegen dünyamıza doğru yaklaşıyor. Ve işte o devasa çarpışma gencecik gezegenin şeklini bozuyor. Adeta gezegene küçük bir ısırık atıp gidiyor. Ya da buna kısa bir ziyaret diyebilir miyiz? Her taraf tekrar toz ve kaya parçalarıyla kaplanıyor. Muhteşem bir yanık kokusu. O da ne? Yer çekiminin etkisiyle tozlar ve kaya parçaları tekrar birleşiyor gezegenimizin semalarında. Yine bir şeyler oluşuyor. İşte o, dünyamızın uydusu Ay. Bu oluşum milyonlarca yıl sürecek. O kadar kolay değil. Ve milyonlarca yıl sonrasına geliyoruz. Gezegen soğumaya başlıyor sanki. Bir gün sadece sekiz saat. Gezegenin hızı yavaşlamaya başlamış. Evet, bu gezegende bir şeyler değişiyor. Taş ve kayadan oluşan bu varlık yaşıyor diyebiliriz buna. Milyonlarca yıl sonra tam da gezegen biraz daha soğudu derken yine muhteşem bir meteor yağmuru başlıyor. Gezegenin yüzeyini adeta bombalamaya başlıyorlar. Muhtemelen parçalanmış bir yıldızın parçaları bu meteorlar. Kim bilebilirdi ki bu meteorların yaşamı taşıdığını? Yaşam bir alev topunun içinde güneş sistemindeki toz ve kayadan oluşan parçalarla gezegene geliyor. Bunun farkında mıyız? Çünkü bu meteorların üzerinde su damlacıkları var. Binlerce kilometre uzaktan bize hayatı müjdeliyor olabilir mi? Her biri kızgın birer devasa kaya parçası. Ama onlarda özel bir şey var. Tabii ki su. Yaşamın tek kaynağı. on milyon yıl süren bombardımandan sonra Jüpiter'in de çekim etkisiyle bombardıman duruyor. Ama bütün gezegenin yüzeyini su kaplıyor. Devasa bir okyanus oluşuyor. Evet, gezegen soğumaya devam etse de çekirdeği hala binlerce derece sıcaklıkta.
Dünyanın dönüş hızı biraz daha yavaşlıyor. Şu an bir gün sadece on saat. Bu oluşum öyle kolay olmayacak gibi. Hala milyonlarca yıla ihtiyacımız var. Şimdi bir şeyler olmalı. Bütün gezegenin yüzeyi suyla kaplı. Evet, bir şeyler olmalı derken gezegenin çekirdeğine nüfuz etmiş volkanlar patlıyor. Bu patlamayla gökyüzüne devasa bir karbondioksit yığılımı başlamış oluyor. Volkanlar yukarı hareketi sırasında plakaları hareket ettiriyor. Sanırım kıtalar oluşmaya başlıyor. Bütün plakalar hareket halinde. Şuna artık inanabiliriz. Bu gezegen gerçekten de yaşıyor. Gökyüzü karbondioksitle kaplı. Ve yağmur başlıyor. Asit yağmuru. Bu karbondioksiti bir şeyin yok etmesi lazım. Çünkü bu şartlarda yaşam imkansız. Yine kayalar görevi üstleniyor. Yüzeydeki karbondioksiti kendi içlerine emiyorlar. Peki ya okyanusa yağan karbondioksit ne olacak? O da okyanusun tabanına çöküp ilerideki yaşam formları için hazırlık yapıyor. Gördüğümüz kadarıyla dünyanın oluşumu öyle gizemlerle dolu ki, bu oluşum ve sonradan gerçekleşen yaşam gerçekten kendiliğinden olacak gibi değil. Milyonlarca yıl sadece yaşam için hazırlanmış bu gezegen, kısaca insanlık için. Gökyüzündeki yoğun karbondioksitten dolayı güneş ışınları gezegene tam olarak ulaşamıyor. Şu an gezegende muhteşem bir soğuk hakim. İnanılır gibi değil. Metrelerce buz kütleleri yukarı doğru yükseliyor. Bu durum dünyanın yüzeyinin komple buzla kaplanmasına neden olacak. Gezegen buz devrini yaşıyor gibi tonlarca buz sarıyor dünyamızı. Anlıyoruz ki yine bir şeyler olması lazım. Yaşayan bir gezegen bu şekilde kalamaz. Yüzeyinin buzla kaplı olmasına rağmen çekirdeği hala binlerce derece sıcaklıkta ve yaşam için bir adım geliyor. İçeride sıkışan gazla volkanlar tekrar patlıyor, dev buzulların arasından. Gökyüzüne tekrar karbonhidrat salınımına başlıyor. Sanırım yüksek oranda karbonhidrat havanın ısınmasına ve buzulların tekrar erimesine sebep olacak.
Devasa okyanuslar tekrar oluşup dev kıtalar ortaya çıkacak. Belki de yaşam için ilk adım burada başlıyor işte. Dünyamız işte bu şekilde bir geçmişe sahip. Yaşadığımız gezegen öyle bir çırpıda oluşmuş değil. O, kendini yaşama hazırlayabilme için milyarlarca yıl harcadı. Ve biz onu yok etmek için var gücümüzle uğraşıyoruz. Dünyanın doğal dengesini yok etmeye çalışıyoruz. Acaba kendi kıyametimizi hazırlıyor olabilir miyiz? En yaşlı olduğu düşünülen bir kurşun minerali ile bugün okyanuslarda oluşan kurşunun izotop yapısı arasındaki fark ancak bu iki örneğin oluşumları arasında dört virgül elli beş milyar yıllık bir zaman dilimi olmasıyla açıklanır. Bu sürede dünyanın yaşı olarak kabul edilir. Dünyanın üzerindeki topografik oluşumlar ve kendi ekseni etrafındaki eksantrik hareketi nedeniyle düzgün bir geometrisi yoktur. Geoips biçimindedir. Fakat ekvatordaki yarıçapı kutuplardaki yarıçapından fazladır. Bu kutuplarından basık, ekvatordan şişik özel küresel geometrik şekil Latince'de geoid, eski Yunanca geo yani dünya şekli diye adlandırılır. Yerin ekseni etrafında dönmesi, ekvatorun dışarı doğru biraz fırlamasına neden olduğu için ekvatorun çapı, kutupları birleştiren çaptan kırk üç kilometre daha uzundur. Dünyanın dış kabuğuyla bu kabuğun üzerindeki atmosfer, yani hava ve hidrosfer, yani okyanuslar ve denizler, katmanları doğrudan gözlemle incelenebilir. Oysa dünyanın iç bölümlerine ulaşarak yapısını doğrudan inceleme olanağı yoktur. Dünyanın iç yapısına ilişkin bütün bilgiler, depremlerin incelenmesinden ve dünyanın içinde var olduğu düşünülen maddeler üzerindeki deneylerden elde edilmiştir. Yanardağların varlığına ve yer kabuğunun yüzeyindeki ısı akışı ölçümlerine dayanarak, dünyanın iç bölümlerinin çok sıcak olduğunu biliyoruz.
Yer kabuğunun derinliklerine doğru indikçe, kayaçların sıcaklığı her kilometrede otuz santigrat derece kadar yükselir. Böylece kabuğun en alt katmanlarının çok daha üstünde yer alan kayaçlar kızıl kor haline dönüşür. Aslında dünyanın büyüklüğüne oranla yer kabuğu çok incedir. Eğer dünyayı bir futbol topu büyüklüğünde düşünürsek, kabuğu da ancak topun üzerine yapıştırılmış bir posta pulu kalınlığındadır. Kabuğun altında kalan kayaçlarsa akkor sıcaklığına kadar ulaşır. Depremlerin nedeni, yer kabuğundaki bir kırıkla birbirinden ayrılan iki büyük kütlenin birdenbire harekete geçerek üst üste binmesi ya da uzaklaşması sonucunda yer kabuğunun şiddetle ileri geri sarsılmasıdır. Büyük bir depremde bazı titreşimler, dünyanın öbür yüzündeki dairesel bir alanda odaklanır. Paso Video ekibi olarak derin uzayda sizleri milyonlarca yıl geriye götürüp dünyamızın oluşumunu ele almaya çalıştık. Gerçekten de anlıyoruz ki bir gezegende yaşam olabilmesi için ve bu yaşama gezegenin kendisini hazırlayabilmesi için milyonlarca yıl geçmesi gerekiyor. Uzay serüvenimize bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.